Yılın ilk karı yağdı. Kasım'ın on yedisinde ilk karımız yağdı. Kızım, ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun? Ne oldu? Simentalimiz. Kaç bakayım kızım o tarafa. Kaç. Kaç. Holsteinlarımız. Üç tane de Holstein süt ineğimiz var. Bir tane simental. Bu iki buçuk aylık gebe. Sevdin mi yoncayı? Bu da ikinci Holstein'ımız. Bu da üçüncü huysuz olanımız. Hep yerleri hep samanlı, her şeyini yere döküyor. Bu ikisi sağ olsun öyle bir şeyler ki yaramazlar ki birbirlerine dalaşıyorlar. Bir de öbürleriyle kavga ediyorlar. Yem verirken hep zorluk çıkartıyorlar. Ama sağımda çok rahatlar. Makineyle direkt kendilerini sağdırabiliyorlar. Çift sağımlık nişancının süt makinesini aldık. İnternetten siparişini verdik. Küspelerimizi akşam yallar için suya koyduk. Şişmelerini bekliyoruz. Üzerine kepek atıyoruz. Bir buçuk kilo. Sonra lapır lapır yiyorlar. Ondan sonra samanını veriyoruz. Sonra da bir buçuk iki kilo süt yemlerini verdikten sonra sağım işlemine başlıyoruz. Tabii akşam sağım videosunu size ayrı bir video olarak çekerim. Tabii ilk kez yaptığımız için bayağı bir zorlu süreçti ama hayvanlara hemen iki günde alıştık. İlk gün evimizin güneş paneli olduğu için süt makinamıza bir on dakika çalıştırdı. Simentalimizi kafadaki sağdık. Sonra annem elden sağmak zorunda kaldı. Onlar önceden yaptıkları için tabi biliyorlar. Ama hayvanların memeleri çok ufak olduğu için arka taraflar. Ondan da elden bayağı zor sağlıyordu. Makineye hemen alıştılar. Zaten önceden de aldığımız yerde de makineyle sağlıyordu hayvanlarımız. O yüzden rahatlar. Hemen ikinci sağımda kendileri de arka bacak aralarını açıyorlar. Oradan makineye sokup tek tek bağlıyoruz. Şimdilik yeni geldikleri için süt verimlerine daha ulaşamadılar. Bir hafta on güne kadar ulaşacağını söylediler. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Tabi orada göreceğiz.
Bir de çok meraklar bunlar salmaydı. Biz gelip buraya zincire vurduğumuzda ilk başta bayağı bir zorluk yaşadık. İlk zaten şu aşağıdaki rampadan hayvanları çıkarttık yukarı. Bağlı bir şekilde çıkmadılar, saldık. Arazimizin en köşesinde böyle bekliyorlardı. Yaklaştığımızda da kaçıyorlardı tanımadıkları için. Süt yemi vererek sonunda buraya soktuk. Sonra bir tanesi bir çıktı. Hepsi peşinden. Bayağı bir zordu ilk gün. Tabii onların bize alışması, bizim onlara alışmamız. Şimdi daha yeni yeni alışıyorlar. Kışlık balyalarımızı da buraya koyduk. Şu karşıda yukarıda bungalovlar var. Onların altında tam şu tarafta bir tane ahır var. Orada da yoncalarımız var. yüz balya yoncamız var. Burada da şimdi arazimizden topladığımız otlarımız var. Süt yemlerimiz burada, kepeklerimiz burada. Çapa makinemiz böyle, hepsi burada. Ardiye gibi kullanıyoruz. İleride burayı besiye çevireceğiz. Tabii şurada da patateslerimiz var. Patatesler, mısırdır. Bahçeden topladığımız soğanlar. Tabii biz bunları çok sulamadığımız için çok büyük çıkmadılar. Bu da bizim sarı kızımız. Burada duruyor. Daha beş tane daha var. Pardon. Evet beş tane, altı taneydi. Bir tanesini araba ezdi. Ne oldu kızım, sen acıktın mı yine? Aşağıda yemin var senin. Koydum oraya. Karlı olduğundan dolayı buraya kaçtılar. Dört tanesi de şey yan taraftaki komşunun evinin orada kalıyorlar. Bazen buraya geliyor. Sabah süt sağımında hemen geliyorlar. Bizim de sütümüzü ver gibi bakıyorlar. Onlara sütlerini veriyoruz. Sonra gidiyorlar öbür taraftaki bungalovun oraya. Yan tarafta da komşumuz yerini yaptı. Bir günde bu kadar yağdı arkadaşlar. Yarım metre oldu aşağı yukarı. Tabii kedilerimiz de sabah buradalar. Biz içeri girdiğimizde saat yedi, yedi buçuk gibi direkt geliyorlar. Güneş panelleri sıkıntı yarattı ilk gün. Kar kapattı. Güneş olmadığı için mecbur akşam elektriksiz kalacaktık. Allah'tan o gün jeneratörü aldık da akşam jeneratörle evin güneşini verdik. Bugün biraz topladı, akşamı rahat bir şekilde geçirir.
Burada da kışlık balya şeylerimiz var. Odunlarımız var. İşte bunlar daha kesilecek, yeni geldi. Arka tarafta kesilmişleri var. Bir tona yakın. Şimdilik onları kullanıyoruz. Tabii kışın erken gelmesi bizi etkili. Tabii geçici bu, kalkacak bu kar. Çünkü daha Kasım'ın on beş on altısında böyle kar yağmasını beklemiyorduk hiçbirimiz. Ona göre hazırlığımızı yapmamıştık zaten. İşte tam geldik. İkinci günde kar yağınca hayvanlar geldikten sonra mecbur gübreleri ahırdan şöyle yakın bir yere atmaya başladık. Normalde birazcık daha yukarı atacağız. Yol yapacağız buradan. Yukarıya doğru el arabasıyla mecbur çekeceğiz. Çünkü karda bayağı bir zorlu süreç olacak. Burada da çakıllarımız, kumlarımız var. Şimdi geçici bir su deposu hayvanlar için aldık. Şimdi hayvanların ön tarafına suluklarını yapacağız. Tabii bu karın kalkması lazım. Şöyle hayvanların hemen önlerine doğru kafalarının geleceği seviyede iki tane aldık. İkişer ikişer paylaşsınlar. İşte su depomuzu da şu yukarıya koymayı düşünüyoruz. Ona göre bir ayarlama yapıp. Çünkü kışın hayvanlar buz gibi suyu içemezler. Bayağı bir zorlanırlar, hasta olurlar. Altına tahta yapacaktık. Tahtayı yapmama sebebimiz, biz burayı yaparken bilmediğimizden dolayı, yani bu kadar büyük olacaklarını düşünmemiştik. Ondan dolayı alçak yaptık yemliklerini. Şimdi tahta yapamayacağız, mecbur talaştan şu pisliği kaldırmamız lazım. Çünkü hep üzerleri pislik oldu. Tabi kaşayla temizliyoruz ama ister istemez hep çamura yatıyorlar. Talaşımızı aldıktan sonra sereceğiz işte. Hayvanların yatması rahat olur. Hasta olacaklar çünkü yattıkları yerde. Böyle hep çamur olacaklar. Hasta olmadan ziyade ahır gerçi sıcak da. Bu hayvanımızın da sol arka ayağında bir şey var. Zor basıyor gibi geliyor bize. Şeyi alırken, ahıra alırken yaralanma oldu. Burasını kanattı. Bir tanemiz de Holstein'ların bir tanesi de şurasını ahırın kapısına vurdu. İkisi birden girmeye çalıştılar. Sağ olsunlar. Yeri yabancıladıkları için. Şimdilik şey yok. Oralara bir yara için tentürdiyot falan pansuman yaptık. Daha veterinerimiz gelmedi. Çünkü ilk geldiğinde hayvanların aşıları yapılması lazım alışması için. Kızım bu ne böyle buraya gelmiş. Bakalım şimdi süt makinesi tam bir yer yapamadık daha. İlk günlerimiz olduğu için. Şimdi geçici bir branda koyduk. Benim motosikletimin brandası vardı, onu koyacağım üzerine.
O zaman böyle pislenmeyecek. Tabii memelikleri falan şey yapıyoruz. Her sağım yaptıktan sonra hepsini sıcak suyla yıkıyoruz. Tabii sütü aldıktan sonra sıcak suyla yıkıyoruz. Temiz oluyor. Akşam zaten bir ayrı bir süt sütlerini toplarken hayvanların sağarken daha doğrusu çekim yaparım. Onu da görmüş olursunuz. Şimdi aydınlatma tabii bu ahırın jeneratörden oluyor. Jeneratörümüzü de zaten yan tarafta göstermiştik. üç buçuk K V'lık. Onunla işte şey yapacağız. Bağlayacağız. Sağımlarımızı onun sayesinde yapıyoruz. Yoksa elle sağmak çok zor. iki saat sürüyor. Tabii jeneratör devreye soktuktan sonra süt makinesi de olduğu için tüm hepsini yarım saatte teker teker sağıyoruz. Çünkü daha o kadar profesyonel olmadığımız için iki tanesini bağlayamıyoruz. Çünkü basınç ayarı var. Bunlar dört ile beş var mıydı? Bir bakalım. Bir birimde yazmıyor ama. Yani sıfır dörtten sıfır beş arasında netleştirelim de. Karanlık değil. Yani sıfır dörtten sıfır beş arasında bir çekim yapıyor. Öyle rahat bir şekilde sağımı yapıyoruz. Tabi dediğim gibi süt verimimiz az şimdilik. İlerleyen zamanlarda bir kıyaslama yaparız. İlk geldiklerinde kaç litre veriyorlardı. Sonradan kaç litre veriyorlar. Onların hepsini sizinle paylaşacağım. Tabi böyle bidonlara koyuyoruz. İçeri alıyoruz ki üşümesinler diye. İçer, aşağıdan da evden sıcak su getiriyorum. Öyle katıyorum. Hasta olmasınlar diye. Ona göre işte anlattığım gibi bir çözüm yolu bulacağız. Şimdi tabii şu an her yer kar, ağaçlar falan. Arabalarımızın üzerindeki karları temizledik. Şimdi ben eve geçip birazcık şu yan taraftan odun alacağım. Verandamıza koyuyoruz. Şimdilik video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.